Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Bir videodan daha hepinize merhaba. Şimdi güzel bir akademi geçiriyoruz açıkçası. İçeri bir şey koymadım. Pazar yapıyorum şu an. Arada bir PK'ya çıkıyoruz. Oradan da kutu gelince onları sizinle birlikte kırıyorum zaten. Ayrıyeten taşlarımız da birikti. Burada bir sürü taş oldu yine. Hatta şunları üstümüze alalım. Onları da arada kıralım. Sonrasında videomuzu tamamlayalım açıkçası. Düşüncem o şekilde. Yine Maradon gırtlak bir şekilde adım atacak yer yok. Pazar kuracak yer yok. Hani öncelikle taşları kırıyorum. Biliyorsunuz içerisinden kutu atıyor. O kutularla da ne yapıyoruz? Onları da kırdırıp içerisinden çıkanları hep birlikte basıyoruz. Şimdi seriden taşları kırıyorum ben. Güzel. Yani bu Kristal Blue para ediyordu. En son iki tane düşürmüştük biliyorsunuz bir önceki videoda. Onları da sattık. Ne kadardan gitti? 175 M'den gitti tanesi. Yine ne kadar yapıyor bir bakayım. 43M, yani güzel bir rakam. Çünkü mining çok fazla atıyor. O yüzden satılabiliyor. Şimdi bu Aragonit neydi? Ha, şeyden yapıyorduk bundan, tamam. Bu para ediyordur ya. Aragonit. Ha, yapmıyormuş ya. 15M'miş. Tamam, yapacak bir şey yok. Devam. Yani en azından bunlar da ufak tefek pazara atarız. Satılırsa satılır, satılmazsa da yapacak bir şey yok der geçeriz yani. Şimdi seriden şunları kırıyorum. Sonrasında birleştireceğim hepsini de. Devam ediyorum. 6 mining box verdi. Bu neydi? Ha, UTC materyalleri atıyordu burada. Bunları da kırarız. Yani çünkü UTC materyalleri para ediyor şu an için. Şöyle seriden diğer taşları da alayım üstüme. Şuradan 4500. Şuradan 5500 alayım. Sonra öncelikle 500'leri kıralım. 1500, şuradan 3500. Başka ne var? Şuradan 1000 tane alsak. Buradan da 750. Buradan da 500. Sanırım bütün taşlarımızı aldık. Şurada bir 500 daha var. Tamam, yani şunlar var. Ama üstümüzde yer kalmadı. Tamam, devam ediyorum. Sonrasında onları da kırarım. 250 250. Seriden şöyle oh KC'mizi de aldık. KC'miz de yoktu açıkçası. Biraz önce arkadaşım birine geniye şey attım, hamur attım. Bitti yani KC.
Baktım ki farmda çarı öyle eli yanmış bir şekilde kesmeye çalışıyordu. Arada böyle yardım ediyoruz insanlara da. Problem yok. Yani 350 KC hiçbir şey. Şöyle seriden devam ediyorum. Güzel materyal kutusu attı. Yani mining box atabilirsin açıkçası. Bunun içerisinden chain filan da atarsa gayet iyi olacak. O KC'leri güzel, hatta 700 1050 KC oldu. Şuradan devam edeyim. Bunu 500 mü kırıyorduk? Aynen 500 kırıyormuşuz. Şuradan bir 500 daha. Şunlar 250 250. Yani bence mining gayet güzel bir getiri sağladı. Şu an için KC'nin fiyatı ne kadar hemen size söyleyeyim. 1000 KC yani 350 M diyebiliriz. 350 M direkt oradan geldi. <clears throat> Şunları da alayım. Bunları da kırayım. Bunlar da 250 250 kırılıyordu. Şöyle bir yenileyim üstümü. Göremedim. Hemen şöyle şunları kıralım. Hanemize girsin. Yer kaplamasın en azından. Şimdi ne yapalım? Şu mining bunu atalım. Bunu da atalım. Sonra bunu pazara koyacağız aynı şekilde. Bunları bir yemle mi kırıyorduk yoksa direkt kırabiliyor muyduk? Ha, herhangi bir şey yazmıyor. Shozin'den direkt kırabiliyoruz demek ki bunları da. Umarım chain main atar. Yani lazım olan onlar. O iyi güzel. Skein de lazım. O chain de attı. O bir tane daha chain attı. Yani chain para ediyordu bildiğim kadarıyla. Etmese bile gider birleştirme yaparız. 10 tane istiyor zaten. Bizim bankamızda var mı bilmiyorum ama ona da bakarım birazdan. Şimdi şöyle yaptık. Bankada olup olmadığına hemen bakalım. Şöyle bir tane atayım bir. Yok. Tamam güzel. Yani gayet güzel attı açıkçası. Şunları da atalım. Yani chain ne kadar şu an? Chain yani 40 M 35'ten de boyu var. Yani tamam, çok gayet güzel bir rakam. Hemen bunları da buraya bıraktık. Bu skein de aynı şekilde.
Skein bayağı para ediyor. Yani şu an için 80M'den seli var. 51M'den de buyu var. Güzel. Bunlar bir işe yaramıyor artık. Yani krovazları şunun içine koyduktan sonra onlar bir işe yaramıyor. Şimdi şuradan bizim seriden kırdığımız şey. Bunun içinden zaten şunları kapatıyorum. Bunlar bir işimize yaramıyor. Bize oradan atarsa güzel atar diyecektim ki atmadı. Tamam. Güzel. Yine moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi azdan çoğa doğru gideceğim açıkçası. Bugün öyle bir düşüncem var. Biliyorsunuz bunun içinden de UTC silahları atıyor. Yani buradan bir Azaga'yı alsak yani ortalama artı 7'si 2000-2500 lira civarında. Yine kendi kutu parasını çıkardı. Chain attı. Yani 80M pardon Skein attı. O da 80M yapıyor. Bu kutuları da 20M falan satıyorlar zaten. 19-20M. Yani 3 kutunun parasını kendi kendine çıkarttı diyebiliriz. Bunların içinden de şey atıyor. Zindanları atıyor. Bakarsınız bir tane zindan alırız. Zindan denemesi yaparız. Ki zor ama imkansız değil. Adamant attı. Undefirnom. Bu ne? Faon. Zindan Shield. Zindan attı ama istediğimiz zindanı atmadı açıkçası. Yani oradan bir DKC işimizi görürdü. Çünkü elimize silah lazım. Şimdi şunları seriden şöyle bir ihtiyacımız olmayanları bir gönderelim. Şunları yok ettim. Şimdi şunları da klan bankasına atıyorum. Çünkü arkadaşlar birleştiriyor filan. Skein bize lazım. Farm atan arkadaşlar orayı kullanıyor açıkçası. Şuraya bunları koydum. Geri kalanları da VIP'e atıyorum. Şimdi şuradan direkt 5-5 kıracağım. Krowaz attı. Sivit firmalar gayet güzel. Undef Raum. Keşke Raum güzel bir şey atsaydı. Yine bunları da atıyorum. Yani akademide çok fazla kutu birikiyor. O yüzden yani upgrade yapmamız çok maliyetli oluyor diyebilirim. Ama burada para kasmak da kolay. Bunları yine 5-5 kıracağım. İyi, Krowaz attı. Bir tane daha Krowaz attı.
2 attı. Yani bu sefer çok attı diyebilirim yani. Beklediğimden fazla attı. Yani normalde %80'i kill quest oluyordu ama bu sefer %50'si falan oldu. Yani güzel. Bunlar da artı 5. Bunları da bankaya gönderdim. Şey yaparız, hatta bunu çeviririz birazdan. Artı 6 olursa şayet. Evet, en sevmediğim yere geldik. Şunları şöyle koydum direkt. Tabii ki alttan ismimiz geçmediğine göre hiçbir şey düşmedi. Burada ne var? Rol var. Bizim neyimiz var? Rol var. Burada bir Lego var. Rocklar var. Tamam ya, bunları kırdırırız açıkçası. Hiç el vermeyen şeyler. Belt beltleri ikiye deneriz. Duruma göre bakarız. Şimdi şunu da şöyle koyayım. Çünkü silver bar alacağım. Bunları bildiğiniz üzere silver barla kırıyoruz. Yani hepsini Shozin amca da silver barla kırıyoruz. Ne yaptı? 140 M gitti. İçim yandı. Yani şu an için üstümüzde yeterli silver bar var diyecektim ki alamadık. 60 daha gitti. Yani 2 GB'lik bir silver bar aldık. Şöyle yapayım. Bunları seriden ya hak dedim. Yani buradan bize bir Akar Iron Neck Belt. Yani özellikle belt verirsen çok makbule geçer. Çok bir şey istemiyorum. Bir Akar Iron Belt istiyorum. Yani yine bir rol geldi. Lili attı. Ya bunların fiyatlarına bakmıyorum açıkçası. Yani şu an için Forti takılar var. Ondan sonra ne bileyim şeyler var. Araratlar falan var. O yüzden para etmiyor. Beltler de aynı şekilde. Şozin amca yine bizi sevmiyor. Hiç standartlarını da bozmuyor. Yani buradan bize bir iki tane bir şey versen çok mu zarara gider anlamadım ki. Şimdi biraz daha silver bar alalım. Şöyle yeter gibi geldi. Yani Akar Iron Belt yani bence şu an için verebileceğin, ulaşabileceğimiz bir item. Bence bunu yaparsın ya. Hani bak o kadar uğraşıyoruz, didiniyoruz, video çekiyoruz. Bir defa bir videoda da bizim yüzümüz gülsün be mübarek.
Ve gülmedi. Yani yapacak bir şey yok. Şeyden yaptığımız, mining'den yaptığımız karı buraya verdik diyebilirim. Şimdi şöyle şunları bir üstüme alayım. Burada şunu basmayacağım. Biliyorsunuz basmıyorum onları. Yetti mi envanterimizde yer? Bunu aldık mı? Bence yetti ya. Ama şimdi zaten direkt ne yapacağız? Şunu artı 6 atacağız. Şunu bir şöyle bir çekeyim. Artı 6 olursa onu da çevireceğiz. Yani çevirip bir deneyelim şansımızı ya. Bakarsınız şey atar derken yemedi. Ne yapalım? Nasip. Şimdi bana bir 25-30 tane alayım ben yine ya. Sonra yetmezse bir daha alırız. Önce artı 5'lere artı 6'ya gönderelim gitsin. Ercan Alemdar yine ağlıyor. <laughs> Kağıt koymamışız ki. %50 oranla bence gayet güzel geçiyor. Asaslardan bir tanesi 7 olsa bence yeterli. Yani en azından satarız veya kullanırız öyle. Şimdi şurayı şöyle bir tur daha düzelttim. Bunlar artı 6'dan 7'ye, hepsi artı 6'dan 7'ye gidecek. Şimdi öncelikle şuradaki balları göndereceğim. Çünkü ballar bir işimize yaramayacak. Çok fazla takan da yok. Yani bal ne bileyim aks ama yavaş kaldığı için sevmiyorlar arkadaşlar. Şu undef 7 oldu. İyi izleyin. Net. Bu undeflerde bir garip bir durum var. Attığım her undef 7 oluyor. Yani kaos atıyoruz, yanıyor. Abi her şey yanıyor. Normalde bir tanesini artı 7 vermem lazımdı.
Tamam, normal yani. Şimdi bu 7 oldu. Bunu şöyle şu kenara koyduk. Şimdi burada var mı aralarında? Var. Olmaz mı? 2 tane de. 3 week, 2 var mı? 2 tane de undef. Undefleri gönderelim. <clears throat> Sonra week'leri gönderelim. Geçti. Bir tane daha week attık. Muhtemel bu da geçti. Tam güzel zamanda bastık. Yok, yandı. Bir de var mı deneyelim. Var mı yandı. Varmların hepsi yandı. Sweet Kiss firmamlar. Undefleri göndereceğim. Sonra bir de buradaki undefi attım. Birnamlar yani çok fazla tutuluyor ve satılıyor açıkçası. Tercih edilen bir şey. Ne aldı adam? Platinum 2 aldı. Ama sen bence geçtin ya. Geçmedi. Adamant'ı deneyelim. Adamant 7 olursa oldu. Şimdi ne yaptık? Silahlardan 4 parça artı 7'miz oldu. Şimdi gelelim kıyafetlere. Rovazlardan bunlardan bakalım 7 olacak mı? Yani bunlar çok fazla olacağını zannetmiyorum ama deneyeceğiz yine. Geçerse Mage ile Priest geçer. Diğerleri yanar gibi geliyor. Mage geçti. Yani Asas da geçer mi? Ya hak dedim. Şöyle bir baktım an bile geçti. Yo, yandı. Benim sarım zannettim. O bu da geçti. Şimdi bir de şöyle şuraya yapıştırayım. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ne geçirdik? Bence gayet güzel geçti. Yani hakkıyla geçti. Adamant 8 ne kadar yapıyor acaba ya? Adamant Yani 8000 KC koymuş, 21 GB koymuş. Artı 7'lerinde 2 GB koymuşlar. Bence bir işe yaramaz. Bunu Tirnal'a atmaya gerek yok. Şöyle şurada bir tane Tirna çekiyorum. O da Krovaz kafalık için. Ya hak dedim dostlar. Önce bağlı gönderdim 8'e. Bir tane de Undef'i attım. Gitti Undef 8 oldu. Olmadı. Vik 8 olur mu? Ya Vik'ten önce şu Krovaz kafalı atmak istiyorum. O da olmadı. Bir tane daha Vik attım. Yani Vik 8 olursa elimize takacağız. Ki oldu. Gayet güzel. Anvil'i bozmadan bir daha adamantı göndereceğim. Ya hak. Adamant 8 oldu mu? Olmadı. Krovaz kafalığımızı deneyelim. Bunu Tirnal atıyorum. Yani geçerse gayet güzel olacak. Ortalama şu an 800-900 liradan satılıyor Krovaz kafalılar veya pardon Krovaz 8'ler. Bu da yandı. Sağlık olsun ama elimizdeki Vik 8 oldu. Ya var mı da atarım yani 8'e böyle bodoslama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.